Selam arkadaşlar. Bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Aslında bu soruyu sayı sorusu olarak koydum ama bu soruyu fonksiyon, polinom, dizi ya da bir çarpanlar ayırma sorusu olarak da koyabilirdim. Bu sorunun çözümünü yaparken aslında bu sorunun bir sayı sorusundan çok gerçekte bir çarpanlara ayırma sorusu olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Üniversite sınavında çarpanlara ayırma konusu artık tek başına sorulmuyor. Bu konu nedir? Sayı sorular içerisinde. E, fonksiyon, polinom, dizi, trigonometri hatta nedir? Bu konuların içerisinde sadece aşamalardan biri olarak konuyor. Ve sorunun çözümündeki bu aşama e, ayrı bir yere tutulup bir çarpanlar ayırma sorusu gibi sorulmadığı için de bu soruyu bu şekilde koymayı daha doğru. Peki arkadaşlar hemen sorunun çözümüne geçerek bu soru nasıl çözülecek onu göstereyim. Öncelikle arkadaşlar bir x üzeri dört artı dört sayısı nasıl çarpanlara ayrılır onu gösterelim. Şimdi sevgili kardeşimiz burası x kare ile x karenin çarpımı olarak düşünelim. Buradaki kardeşimizi iki ile ikinin çarpımı olarak düşünelim. Çapraz çarpımlar ne olacaktı arkadaşlar? Toplandığı zaman ortayı verecek ama ortada burada bir şey yok. Olsun biz ekleriz. iki tane x kare, iki tane x kare daha. Ne yaptı? dört tane ben x kare ne yapıyorum? Sisteme ekliyorum arkadaşlar. Eklediğim zaman bu olayın adının ne olduğunu zaten kanalı takip edenler biliyordur. Aslında bir kardeşler takımı oluşturduk. Yani bir tam kare oluşturduk. Peki bu dört x kareyi eklediğimiz zaman ne oldu? İfade değişmesin diye bir de dört x kare ne yapıyorum arkadaşlar? Çıkartıyorum. Bu durumda bu kardeşim ne oldu arkadaşlar? X kare artı ikinin parantez karesi. Yanındaki kardeşimiz de iki tane x'in parantez karesi oldu. Bu ifadede iki kare farkı olduğu için arkadaşlar ne yapıyorum hemen? X kare artı iki eksi iki x çarpı x kare artı iki artı iki x düzeninde yazıyor. Bu kardeşimiz de x kare eksi iki x, bakın bunu da kardeşler takımı oluşturmak için bir ekleyip bir çıkartacağım ama bir çıkarmama gerek yok. Zaten bir de ikim var. O zaman ne yapıyorum? bir artı bir diye yazıyorum oradaki ikiyi. Bu şekilde bir düzenleyerek kardeşler takımını böyle oluşturdum. İkincisinde de yine x kare artı iki x'im var. O iki kardeşimizde yine artı bir artı bir diye yazarak ön tarafta bir kardeşler takımı daha oluşturdum. Yani buradaki tam karemiz nedir? X eksi birin karesi artı bir. Peki devam ediyorum. Buradaki kardeşimiz de nedir arkadaşlar? X artı birin karesi artı birdir.
Peki bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bakın sekiz üzeri dördü ben sekizden bir çıkardığım zaman yedi. yedinin karesi artı bir diye çarpı tabii devamında. yedi, sekizin yine bir fazlası olan dokuzun karesi artı bir şeklinde yazabilirim. Demek ki sekiz üzeri dört artı dört, bakın arkadaşlar bu şekilde yazma şansım oldu. Aynı şeyi on iki üzeri dört için de uyguluyorum. Onu da ne yapıyorum arkadaşlar? on bir üzeri iki artı bir çarpı on üç üzeri iki artı bir diye yazdım. on altının dördüncü kuvvetini de on beşin karesi artı bir çarpı on yedinin karesi artı bir diye yazdım. Bölü, şimdi aşağıya gelelim. beşin karesi artı bir, yedinin karesi artı bir diye yazdım. altı üzeri dört artı dört. on üzeri dört artı dört ise dokuzun karesi artı bir, on birin karesi artı bir diye yazdım. Diğerini ise on üçün karesi artı bir, on beşin karesi artı bir diye yazdım. Burada bakın arkadaşlar artık çapraz sadeleştirebileceğim bir ifade oluştu. Hemen o ifadeyi de sadeleştiriyorum. Elimde kalanlara bakın arkadaşlar ne kaldı? on yedinin karesi artı bir bölü beşin karesi artı bir. Bu da nedir arkadaşlar? iki yüz seksen dokuz artı bir bölü yirmi beş artı bir. Yani iki yüz doksan bölü yirmi altı. Gerekli sadeleştirmeyi de yapacak olursam yüz kırk beş bölü ne kalacaktır arkadaşlar? on üç kalacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın. Ayrıntılarda geri kalmamak için de kanalda kalın arkadaşlar. Ee, beğeni atmayı unutmayın. Yorum yapmayı e, unutmayın. Ayrıca kanal için bildirimleriniz açık değilse açık tutun. Gün içerisinde gelebilecek soruları da kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.